Chico Chico. Bu arada arkadaşlar görüyor musunuz? Boom Beach şeyim var. Kıskanın Boom Beach. Evet. Kutumuzu açalım.
İnşallah cehennemde yanarsınız.
Öyle. Aa, nereye gidiyor? Ananı sikeyim, sıçtık. Dur, maç bitmedi. Bitti mi? Bitmedi. Bismillah, son şans. Son şans. Allah'ım. Hadi. Hadi. Hadi amına. Hadi.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin vallahi koma sokar.
Ses ses 1 2 3 4 5 6 7 9095 32 kupayım. Amerika tarzı biraz. Abu desteğiyle oynayacağım. Buna kim şey aldı lan? Nefrimi kim aldı? Ne vardı bunun övgüne? Neyse. Evet. 14 level adam geldi. Dur lan.
Ana kule mobilizasyonu yapalım. Ana kule sterilizasyonu yapalım. Bu da ana kule modifikasyonu yapacağız. O yüzden
Ana kule mobilizasyonu yapalım. Yaptık mı? Yaptık. Evet. Şimdi yavru ejderi attım. Orada yavaş yavaş uçuyor. Hemen klasik mezarlık atağını yapalım. Evet. Da ananı. Tüh. Mezarlık bir ayıp olmasaydı da 2-3 tane vursaydın ya. Bu arada o son attığım video izlenince ben de bir şey oldum. Dur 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 dur. Bir dedim aha izleniyor lan bu, hayırdır bunlar. Demek ki seviyorlar Clash Royale. Bir de birazcık şu an popüler. Ben de birazcık ekmeğinden yemem lazım arkadaşlar. Şu maça bir odaklanalım. Evet. Oo. Oo. Bak bunu en güzel nasıl savunuruz? Nasıl savunuruz? Şöyle. Bunu şöyle çekelim. Gel canım. Gel. Öldür onu. Ana kuleme çekeyim ben bunu. Gerçi öldü ya. Boşuna attık. Burnum akıp duruyor ya. Dur dur dur.
Fişekçi hadi. Hadi can. Hadi barbar. Helal lan sana. Mega oğlum sıkıntı çıkarmasın bize. Şöyle yapalım. Şu an mal gibi oynuyorum. Farkındayım arkadaşlar. Bizde evrimli Valkür mü varmış ya? Güzel tamam. Sıra bizde. Geliyoruz. Şunu şöyle yapalım. Oh yeah. Ha? Şeyi tek atmıyor mu? Oo, öldürmüşler kasırgayı. Yemin billah bunlar bir kasırgayı öldürmüş. Tamam. Sen de almazsan ben de alırım. Bak şimdiki. Dur. Bu vurmuyor ki. Çabuk çabuk çabuk. Durun durun bir dakika. Bir dakikanızı alacağım. Keşke zıplatmasaydım ya. Ha bak öldü hemen. Yo Chico Chico. Bu arada arkadaşlar görüyor musunuz? Boom Beach şeyim var. Kıskanın Boom Beach. Evet. Kutumuzu açalım. Evet, gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde 95-59 olduk. Oğlum biraz zor gelsin ya adamlar, ben sıkıldım ya, biliyorsunuz mu arkadaşlar? Hadi hemen devam edelim bir diğerki maçımıza. Po geldi. Po geldiğine göre. Oğlum böyle neymiş lan? Vallahi chill moddayız. Şöyle. Dur. Götümüz gözükmesin de. Bir dakika. Dur. At at. Hasarı yedik ya. Yine fişek, yine aynı rakip mi geldi lan? Vallahi billahi. Ana kule full HD pençe zorna yapalım. Tamam. Oh yeah. At at at. Hadi iksir. Bak. Bak vur. İskelet. Bir tane vur. O kadar size 5 iksir verdim. Bir tane vursanız ölür müydünüz?
Şunu şöyle atarsam arkadaşlar iki tane kule de görecek. Ama Valkyr, <laughs> sen niye buz büyücüyü görmüyorsun? Valkyr biraz kör arkadaşlar. Ya benlik sıkıntı değil yani. Hadi. Sağ zahmet ama bir tane hoş. Kuleye vuracaktın. Kaldırdın elini, niye vurmuyor? Hı hı. Gel. Sonra korur şimdi bu. Vur. Helal lan sana. Evet, 10.000 kupa olmam. Ya bu geçen sezon hiç kasmadım ligleri. Zaten oyunu adam akıllı oynadığım da yok. Kasmadım diye arkadaşlar şey olduk ya. Beni liglere almamışlar. Liglere almayınca ben de dedim Allah belanızı versin. Böyle bir şey mi olur dedim. Şimdi burada mal gibi 15 kupa yapmam gerekiyormuş. O çok moralimi bozdu arkadaşlar. Bir dakika, ne yapsak? Şöyle yapsak ne olur? Şöyle çeksek. Hesaplamalarıma göre o vurmaması lazım. Ana kule birazcık yardım. Heh. Tamam. Ya bu her gelişte vuruyor bize. Ben bunun anasını şey yapacağım bir dakika. Şöyle yetişme. Şöyle de ana kule. Tamam. Tamam, geri zekalı öyle atak mı yapılır? Onlar buz büyücüden bir hayır gelmez. Atalım en iyisi. Güzel vuruyoruz. Geri zekalı. Zaten zehri atacak yer arıyordum ben de. Ne yapıyorsun? Vurmazsın değil mi? Ulan geri zekalı. Çek çek Valkyrie, adamsın lan sen. Vallahi billahi adamsın. Uy uy uy, görüyoruz mu arkadaşlar? Benim Valkyrie'm biraz iş yapıyor. Dur, maç kritik, adam gibi oyna Yusuf. Ama atak yaptırmıyor. Allah'ım yarabbim. Oh yeah. Oh yeah. Davay, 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 davay. Davay, davay, vurma. Ya arkadaşlar bu niye vuruyor ya? Şöyle risk aldık. Zınk. Vuruyoruz mu? Vur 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 vur. Allah'ına kurban. Vur vur. Tamam arkadaşlar, alacağız. Şöyle. Ah, nereye gidiyor? Ananı sikeyim, sıçtık. Dur, maç bitmedi. Bitti mi? Bitmedi. Bismillah, son şans. Son şans. Allah'ım. Hadi. Hadi. Hadi amına koyayım. Hadi.
Ne atayım ki? Evet. 200 puanla kaybetmek nedir ya? İki klanda bir olmuş yok yere. Ama harbi mi? Neyse, liderimiz de şu gördüğünüz gibi. Osman abi. Bir lider yardımcılık verirsin artık. Allah kaç yıldır buradayım hala hiç bir kere alamadım ya. Büyükte kaldık. Allah Allah. Neyse şuradan bir tane şey açalım. Bunu almayacağım. Dursun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle de odamı göstereyim size. Neyse çok göstermeyeyim. Omegle videoları her şeyden atacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Videoya like atıp kanala abone.